Herkesin Allah kalbine göre versin. <laughs>
Sizin kalbinize göre verdi ama
Yani verdi çok şükür, evet.
burada mı?
Evet.
Sahneye alacak mıyız?
Yok canım. Böyle, şu an böyle nazardan, gözden saklı. Öyle gidiyor.
Neden saklamayı tercih ediyoruz?
Çünkü değerli olan bir şeyi böyle gizledikçe değerlidir ya böyle, hani öyle şimdilik öyle yani.
Hı hı. Hı hı.
Güzel gidiyor.
Nazara da inanıyoruz.
Adınız da bir dönem çapkına çıkmıştı ama bu çapkınlık silindi diyebilir miyiz artık?
Ya zaten gereksiz yere çıkmıştı.
Sevgilinize özel bir şarkı da söyleyecek misiniz bugün sahneden gözlerinin içine bakarak?
Son şarkımız.
<laughs> Söyleriz, söyleriz tabii ki.
Geçtiğimiz haftalarda zaten kalbim dolu demiştiniz ama kimdir nedir ismini hiç paylaşmadınız.
Evet. Siz işte bende kalsın.
Nazardan mı korkuyorsunuz?
Korkuyorum, nazardan korkuyorum. Ben nazara çok geliyorum açıkçası.
Hı hı.
Böyle o yüzden hep böyle boncuklar, dualar falan filan öyle çıkarım sahneye de.
Hı hı.
O yüzden böyleyim.
O zaman bu sefer artık buldum diyebiliyor musunuz?
Ben diyorum. Ama nasip yani.